Osmanlı Devleti Müslüman Roma'dır. Fatih Sultan Mehmet de son Roma Kayseri. Bu ifadeler tarihçi yazar Profesör Doktor İlber Ortaylı'ya ait. Roma'nın büyük bir medeniyet olduğunu söyledi Ortaylı. Bu medeniyeti Bizans ve Osmanlı İmparatorluğu sürdürmüştür dedi.
Birinci imparatorluk bir pagan imparatorluktur ve gerçek Roma İmparatorluğu'dur. İkincisi Bizans dediğimiz şey Hristiyan Roma'dır. Üçüncüsü de Türklerin Osmanlısı Müslüman Roma İmparatorluğu'dur. Bu çok önemli.
Tarih profesörü İlber Ortaylı, Osmanlı Devleti için Müslüman Roma ifadesini kullandı. Fatih Sultan Mehmet'in son Roma Kayseri olduğunu söyledi.
Gerçek anlamıyla Romalılık şuuru, Roma İmparatoru şuuruyla Fatih Sultan Mehmet'i diyoruz. Roma e, insanlığı yönetir. Yani bilinen insanlık oradadır. Fatih Sultan Mehmet bu ünvanı taşıdığı için Osmanlı İmparatorluğu da bir üçüncü Roma'dır.
Sultan Mehmet kendini nasıl görüyordu? Cihan İmparatoru Roma Kayseri.
İşte öyle söylüyor. Roma Kayseri Rum diyor, Hakan Türk oluyor ve Müslümanların emiri oluyor, halifedir. Bürokraside öyle bahsedilir. Şeyden, sultandan, dış yazışmalarda falan.
Roma'nın büyük bir medeniyet ve imparatorluk olduğunu söyleyen Ortaylı, hem Bizans hem de Osmanlı'nın bu medeniyeti devam ettirdiğini kaydetti.
Roma modern dünyaya hukuku verdi. Hukuki düşünceleri verdi ve kendisinden sonrakileri de etkilemiştir. Yani Bizans'ı etkilemiştir. Osmanlı hukukunda bile Roma'nın çok önemli kalıntıları vardır.